Arkadaşlara yol verelim.
Abi.
Bak güzel bir canlı deneyim oldu.
Evet abi.
<laughs> Senin bu uyarı abi abi falan. <laughs>
Abi şu an biraz yüksek. O da şeyden dolayı dün bir otobanda sürüş yaptık.
Kim sürdü?
Ben sürdüm abi.
Sen biraz hız mı yaptın?
Evet. Yani abi elektrikli araçlarda otoban sürüşünde biraz fazla tüketim oluyor.
İstanbul trafiğinde diğer sürücülerden niye şikayet ediyorsun bir anlat bakayım.
Abi birbirimize karşı biraz saygılı olmalıyız yani.
En çok şikayet. Benlik bir şey değil. Allah, kendimizi vampire dönüştürdük ışık görünce. Kurt adam olduk arkadaşlar. Bakayım kim kaynak yapacak. Kim yapacak abi? Şu sıra full kaynak değil mi abi?
Evet abi.
Yazıklar olsun. Hepsini ifşa edeceğim abi.
Bakın abi.
Dostlar yeni bir videodan herkese merhaba. Şu anda Serdar'la beraber Hyundai yeni IONIQ beşin içindeyiz.
Evet abi.
Serdar'ı ilk defa görüyor olabilirsiniz. Daha önceden aslında storylerde görüyordunuz. Dedim ki abi bu otomobili ikimiz kullanıyoruz. Madem ikimiz kullanıyoruz gel ikimiz anlatalım dedim. Ve Serdar aslında çok konuşmuyor. Yani Serdar'ın mimiklerine odaklanın arkadaşlar.
<laughs> Sağ ol abi.
Serdar sen bizim yol arkadaşımızsın.
Evet abi.
Epey kullandım bu arada bunu.
Kullandık abi. beş yüz kilometre kadar kullandık.
Evet. Herkese de ne diyoruz? Gidin satın alın diyoruz.
Evet.
Zaten şu arka kameranın açısını görenler <laughs> diyecekler ki biz bunu satın alalım. Hakikaten çok enteresan bir otomobille beraberiz. Yenilenmiş Hyundai IONIQ beş ile beraberiz arkadaşlar. Şimdi bazı teknik veriler var. Bu notlarımı ben sizlerle paylaşacağım. Önce tasarımından başlayalım abi. Bir otomobilde tasarım önemli. İlk görüşte ne hissettin?
Abi ilk görüşte böyle biraz retro havası var. Çok ikonik bir araba abi bir de.
Değil mi? Evet. Samimi bir sohbet oluyor arkadaşlar. Herhangi bir ücret almadık. Herhangi bir ürün yerleştirme. Cebimize bir lira girdiği var mı abi?
Yok abi.
Yok. Dışarıdan baktığımız zaman şimdi şöyle hem retro, retro derken bu pikseller var ya, hani böyle bir doksanlar, iki binlere doğru böyle bir pikseller falan vardır oyunlarda.
Evet.
O pikselleri biz aydınlatmada görüyoruz özellikle. Farklı farklı tasarımlarda görüyoruz. Ama içine girdiğinizde diyorsunuz ki bu ne abi? Doğru mu abi?
Evet abi. İş tasarımı muhteşem.
İnanılmaz bir genişlik var. İnanılmaz bir sadelik var. Bak basitlik demiyorum, sadelik var dostlar. Şimdi en basiti kapıyı açtık abi. Şuradaki kollar. Akşam buranın aydınlatması da çok güzel oluyor bu arada.
Evet abi.
Sonrasında ekran gayet başarılı. Dur bakalım şuradaki motorcu arkadaşlara yol verelim.
Abi.
Bak güzel bir canlı deneyim oldu.
Evet abi.
<laughs> Senin bu uyarı abi abi falan.
<laughs> O da güzeldi. Dostlar aynı zamanda epey teknolojik. Fiyatıyla başlayalım abi. bir nokta dokuz milyon T L yaklaşık.
Abi fiyatı mükemmel. Yani böyle bir araç için muhteşem bir fiyat abi.
İnanılmaz. Yani ben değerinin çok anlaşılmadığını düşünüyorum dostlar böyle otomobillerin. Hyundai IONIQ beş, IONIQ altı bu şekilde. Açıkçası şunu söyleyebiliriz. Reklam olmadığını tekrar belirtip söylüyorum. Alanı asla pişman etmeyecek bir otomobil. Kesinlikle fiyatının karşılığını veren bir otomobil. Bu arada Hyundai Türkiye'de o Ö T V dilimine sokabilmek için, fiyatını uygun tutabilmek için galiba biraz kendisi de bir şeyler veriyor anladığım kadarıyla. Otomobilin fiyatından bir feragat ediyorlar.
Evet abi.
O nedenle onlara da teşekkür ederim. Şimdi her şey güzel mi abi?
Abi bence mükemmel. Yani bir elektrikli araba benim yani benim açımdan yok abi ya.
<laughs> Ama hiç mi negatif bir şey yok abi? Benim açımdan var abi.
Ne abi?
Bağlantılı değil. Seviyorsun ama şimdi bağlantılı otomobilleri.
Doğru orası öyle ama abi, yani benim için fark etmiyor abi ya.
Ha, bu arada birçok insan böyle diyor abi. Diyor ki yani abi o senlik bir şey diyor. Hani benlik bir şey değil. Allah, kendimizi vampire dönüştürdük ışık görünce. Kurt adam olduk arkadaşlar. Şimdi şöyle, bağlantılı özellik, yani Hyundai'nin Blue Link dediğimiz cep telefonundan bu otomobile bağlanmak, sonrasında da uzaktan bilgi almak, kontrol etmek, yönetmek şu anda mümkün değil. Ama şu anda yani iki bin yirmi beşte anladığım kadarıyla planlar var. Hani öğrenmemiz gereken şu: acaba ben bugün bir Hyundai IONIQ beş alırsam ileride de bu özellik gelirse benim otomobilimde bu açılır mı? Asıl önemli olan bu.
Evet abi.
Yani bir, Hyundai Türkiye'nin elini çabuk tutması lazım. İki, çabuk tuttuktan sonra da eski modellere ne olacak onun cevabını vermesi lazım. Mesela bu konuda oldukça büyük sıkıntılar var. Mercedes Türkiye tarafında sıkıntılar var. Yani herkes önce bir çağrı merkezinden sana gelecek demişler. iki bin yirmi üçte almış mesela otomobili.
Evet.
C iki yüz almış. Oradan diyor ki gelecek mi diyor benim otomobilime. Onlar da diyor ki evet gelecek. Sonradan diyorlar ki senin otomobile gelmeyecek. Böyle bir problem var ama umurumda değil diyorsun ha abi.
Abi benim için yani <laughs> bağlantılı özellik çok önemli değil. Ama tabii normal şey de önemli abi. Normal şartlarda yani.
Eyvallah. Kesinlikle doğru. Bağlantılı iyidir abi. Hani şarjım kaçtı, arabayı nereye bıraktık, işte ben bir klimayı çalıştırayım, yarın bir gün buz gibi havalar geliyor.
Her türlü.
Bunlar önemli. Ya da illa ben CarPlay'imi bağlayayım abi. Otomobilin kendi navigasyonunu kullanayım. O da internete bağlı olsun ki bilgileri alsın diyebiliriz. Şimdi abi biraz teknik veriler konuşalım. Otomobilin gücünü merak edenler olabilir. Çünkü bir elektrikli otomobil. Bizim mesela Tesla'da ne hoşumuza gidiyor?
Hız abi.
Hız yani ok gibi fırlıyor abi. Ama o biraz şey güçlü bir otomobil. O da önemli.
Bir de
Şimdi bunu merak edenler olabilir. Bu otomobil nasıl diye. Dostlar bu otomobilin yüz yirmi beş kilowattlık elektrikli motoru var. Bu arada dört çarpı dört bir otomobil değil. Şu anda kullandığımız dört çarpı iki bir otomobil. Maksimum gücü de yüz yetmiş beygir. yüz yetmiş beygir senin için nasıl? İyi mi kötü mü?
abi benzinli bir araç için bence okey. Ama elektrikli araç için biraz şey olabiliyor.
Ha sen <laughs>
Yani elektrikli arabadan biraz daha performans beklerim abi.
Bu arada performans dedin ya, bunların bir performans modeli var.
Evet.
IONIQ beş N diye bir modeli var.
E, o, o mükemmel abi.
Abi böyle bir şey olamaz. İnanamam yani, böyle bir şey olamaz. İnanılmaz bir performans var. Ama burada şöyle bir durum var anladığım kadarıyla. Verdiğin fiyat ne, alacağın imkan ne? Yani orada bir denge tutturmaya çalışmışlar.
Evet.
Maksimum tork üç yüz elli Newton metre, maksimum hız da yüz seksen beş kilometre saat abi. Oldukça yüksek. Bu arada herkes hani bu beygir meygir geç abicim, bu otomobil sıfırdan yüze kaç saniyede çıkıyor? Bu da aslında önemli bir veri. O da sekiz buçuk saniye arkadaşlar. sekiz buçuk saniyede sıfırdan yüze çıkıyoruz. Şimdi herkes şunu merak edebilir abi. Acaba performanslı değil mi diye. Arkadaşlar performanslı. Yani hatta bu performansı neye benzetebilir? beş yirmi D'ye yakın bir performansı var neredeyse. Onun kadar değil, bir tık altında bir performansı var.
Bizim eski şeyle aynı beygirdi abi, beş yirmi i ile.
Evet, onunla aynı beygirde dediğin gibi hemen hemen. O nedenle performanslı ama hani bakın şimdi kökleyeceğim. Öndeki araca mesafe bıraktım. Biraz daha gecikmeli geliyor. Böyle anında fırlamıyor.
Evet abi.
Tabi bunun sürüş modları da var. Hemen şuradan drive moda geçeyim. Mesela spordayız. Bastım. Bu şekilde. Mesela Tesla'da basınca daha gidiyor. Ama işte buna ihtiyacımız var mı abi?
Evet abi.
Bir de o var. Hani gerçekten buna ihtiyacımız var mı? O nedenle ben beklentileri karşılayan bir otomobil olduğunu düşünüyorum. Bu arada bir elektrikli otomobilde ne merak ediliyor? Tabii ki menzil merak ediliyor. Şimdi W L T P değerine göre bu otomobilin menzili dört yüz kırk kilometre. Ama siz şehir içi kullanmak isterseniz o zaman yine ölçümlere göre beş yüz kilometrenin üzerinde bir yol yapılabiliyor. Mesela bu otomobil şu ana kadar dokuz yüz altmış sekiz kilometre yolculuk yapmış. yüzde otuz dört bataryamız var ve bu yüzde otuz dört bataryayla beraber tüketimimizde bizim kendi tüketimimiz yaklaşık yüz kilometrede on sekiz nokta dokuz kilowatt saat. Ne diyorsun abi?
Abi şu an biraz yüksek. O da şeyden dolayı dün bir otobanda sürüş yaptık.
Kim sürdü?
Ben sürdüm abi.
<laughs> Sen biraz hız mı yaptın?
Evet. Yani abi elektrikli araçlarda otoban sürüşünde biraz fazla tüketim oluyor. Ama şehir içinde daha iyi olur abi.
Eyvallah. Bu arada şarj konusunda beni çok mutlu eden değerlere sahip arkadaşlar. A C şarj ile on bir kilowatt gücünde şarj edebiliyorsunuz. D C şarjda da inanılmaz bir olay var. Yanlış söyledin herhalde abi diyebilirsiniz. Yanlış söylemedim arkadaşlar. üç yüz elli kilowatt gücüne kadar gidebiliyor. üç yüz elli kilowatt.
Çok iyi abi. Aşırı iyi.
İnanılmaz. Sebebi de bu otomobilde hem dört yüz volt hem de sekiz yüz volt mimarisinin olması.
Yanlış sürüşleriniz saptandı. Lütfen sürüş yönünü kontrol edin.
Dedi, bir şey dedi ama uyardı beni. Neyse anlamadım. Hem dört yüz hem de sekiz yüzün olması gerçekten güzel bir seçenek. İhtiyaç halinde sekiz volt, ihtiyaç olmadığı zaman da dört yüz volt mimarisini kullanıyor.
Zaten sekiz voltu kullandığı zaman hakikaten çok hızlı bir şekilde şarj olabiliyor dostlar. Bu da güzel bir şey. Ha, hızlı şarj konusunda süre isteyebilirsiniz. Diyelim ki A C ile şarj edeceksiniz. Yaklaşık beş buçuk altı saatte tamamen şarjı dolabiliyor. on bir kilovatla şarj ettiğiniz zaman batarya kapasitesi zaten bunu sizin hesaplamanıza yardımcı olabilir. altmış üç kilowatt saatlik bir bataryası var. Eğer çok hızlı bir şarj istasyonu bulursanız, yani ben üç yüz elli kilowattlık bir şarj istasyonu buldum diyebilirsiniz. Böyle şarj istasyonları var. Sen nerede gördün?
Var abi. Zeste var. Ee, şeyde.
Sen bir denedin. Ee, ama üç yüz elliyi göremedik. Yanına biri geldi herhalde.
Evet abi, orada şey bölüştüğümüz için yarı yarıya düşüyor abi.
Bölündü. Aynen. Yani ikiye bölündü arkadaşlar. yüz yirmiyi mi gördün en fazla sordum.
O ben iki yüz kırk kilowattlıkta şarj ettim abi. Orada yüz yirmi ile şarj oldu.
He. Eğer yanımızda değil mi araba olmasaydı bir belki görürdük iki yüz kırkı.
Yani dört yüzlükte olsaydı abi.
Neyse, şöyle bir bilgi var. Eğer üç yüz elli kilowatt gücünde bir şarj istasyonu bulduysanız siz bu otomobili yüzde ondan yüzde seksene sadece on sekiz dakikada şarj edebilecektiniz arkadaşlar. Bu gerçekten çok iyi sonuçlar. Ablaya bak ya, nasıl kullanıyor abi motosikleti.
Evet abi.
Kask da yok. <laughs> Allah yardımcısı olsun vallahi. Yapmayın arkadaşlar, böyle yapmayın. Motor süren arkadaşlar yapmayın.
<laughs> Kask önemli abi.
Yapman kuzum. Yapman kuzum. Tatile çıkılır mı bu otomobille, onu merak edenler olabilir. Burada menzili söylemiştim zaten. Hani planlı bir yolculuğunuz varsa gidersiniz. Zaten çok hızlı şarj olduğu için siz kahve molası verirken, daha kahve siparişini verirken gel buraya şarj oldu bu otomobil diye bildirim alabilirsiniz. Eğer yüksek hızlı bir şarj istasyonu bulursanız. Bunun dışında tatil için ne lazım bize? Bagaj hacmi lazım. Abi bagaj için ne diyorsun? Hmm, sen, sen söyle.
Bagaj çok iyi abi bence, şey olarak büyük. Yani bu şeyde segmentine göre çok iyi abi. Bir de şu şeyler de oynuyor.
Ama sadece bagajı yorumla. En arkayı.
Bagaj iyi abi, yine genişlik olarak iyi.
Sen <laughs> abi bak her şeye çok iyi diyorsun sonra. Reklam mı aldın sen abi benim haberim olmadan?
Yok abi.
Ya şöyle, fena değil. İyi ama çok iyi değil. Niye? Çünkü ben elektrikli otomobillerde, e, bir şeyi bekledim, ne yalan söyleyeyim. Hani biraz daha derinlemesine acaba yer olur mu?
Ha, evet abi. Ha, derinlemesine yeri yok. Doğru.
He, hani o olsaydı çok iyi olurdu.
O konuda kötü abi, doğru.
O zaman rakam vereyim hani kıyaslayacaksanız diğer otomobillerle. beş yüz yirmi litrelik bir bagaj hacmi var arka tarafta. Koltukları yatırırsak bin beş yüz litreye çıkabiliyor arkadaşlar. Bir de ön tarafta bagajımız var. Ön taraftaki bagaj hacmimiz de elli yedi litre dostlar. Orada da bir saklama alanımız olması güzel. Şimdi saklama alanı hacim deyince başlayalım anlatmaya. Abi burası, yani bu otomobil bir saklama cumhuriyeti, bir depolama alanı cumhuriyeti. Neden diyeceksiniz? Şimdi yan tarafta epey yer var. Ön tarafta var. Şurası zaten boş. Bunun altı boş. Şunun altı var.
Yani var oğlu var. Aç abi orayı.
Torpido da geniş abi.
Torpido da çok geniş. Ya saklama alanı konusunda müthiş. Bu arada şuraya notlar yapıştırabilirsiniz. Metal bir parça varsa şuraya mesela bir kağıt vesaire buraya yapıştırabiliyorsunuz arkadaşlar. Type-C girişimiz var şuradan. Onun dışında on iki volt mimarisine sahip yüz seksen wattlık bir soketimiz var. Kablolu ve kablosuz CarPlay Android Auto'yu destekliyor. Şu an kablosuz bağlı. Eğer ben bu kabloyu tercih edersem kablolu bir şekilde bağlanıyorum. Ben de kabloluyu tercih ediyorum arkadaşlar. Niye? Çünkü telefon hakikaten ısınıyor kablosuz CarPlay'de. O nedenle ben kabloluyu tercih ediyorum. Ama lazım olduğunda kablosuz da çok büyük lüks tabii ki. Onun dışında buradaki malzeme kalitesi için ne diyorsun abi?
Malzeme kalitesi de gayet başarılı bence abi.
<laughs> Yani elden alıyoruz herhalde değil mi?
<laughs> Şunlara doğru uzanıyor.
Parayı, maaşı elden aldık anladığım kadarıyla.
<laughs> Evet abi.
<laughs> Yok ama bunlar hakikaten güzel. Bazı yerler plastik doğal olarak. Mesela şuradaki alan, ama şunlar falan çok başarılı. Gerçekten çok başarılı. Şimdi daha önceki modelle ne farkı var diyenler olabilir. Şimdi bu farklar tasarımda, aydınlatma ünitesinde dışında farklılıklar vardı. Bazı küçük detaylar var. Hareket edebilen konsol oldukça başarılı olmuş. E bir de konfor nasıl abi? Konfor mesela süspansiyonlardan bahsedelim.
Konforu da
Ön tarafta bağımsız bir süspansiyon var. Arka tarafta çok noktadan bağlantılı bağımsız bir süspansiyon var. Yani ben beğendim, sen?
süspansiyonları şeye göre mesela abi Tesla'ya göre başarılı.
Tesla'dan iyi abi. Bence Togg'dan da iyi.
Togg'dan da bir tık daha iyi sanki.
Ha, Togg'dan bir tık daha iyi.
Birazcık.
Togg'un koltukları çok iyi de. Onu söylemiş olayım. Tesla'dan çok daha iyi arkadaşlar.
Evet abi.
Bariz bir şekilde daha iyi bir rahatlığa, konfora sahip. O tümseklerden vesaire geçerken, hızlanırken, yavaşlarken sizi böyle bir kayıktaymışsınız gibi oldukça rahat ettiriyor. Güvenlik konusunda oldukça iyi seçenekler var. yedi hava yastığı var. Ön çarpışma önleme asistanı var. Şerit takip asistanı var. Kör noktayı algılıyor. Akıllı hız sabitleme fonksiyonu var. Şeridimizi takip ediyor. Güvenlik çıkış uyarısı var. Mesela biz bunu bir test edelim mi abi, ne dersin?
Olur abi.
Test edelim. Mesela ben Adaptive Cruise Control test edeyim arkadaşlar. Şu direksiyon üzerindeki tuşlar üzerinden çok rahat bir şekilde çalıştırabiliyorum. Şimdi çalıştırayım hatta. Şimdi Maslak'a doğru giderken hatta bazen kendisi direksiyona da müdahale ediyor. Şimdi geçtim şuraya. Ben Adaptive Cruise Control'ü çalıştırdım. Bakın ayağımı pedaldan çektim. Direksiyona da dokunmamak için şu direksiyonu da ayarladım. Şu anda çalışıyoruz. Evet, bu arkadaş gidiyor. Hızlanıyor. Bak beni ortaladı. Daha ne isteyeyim abi? Ama şuralarda yetersiz kalabiliyor. Önüme çok hızlı bir şekilde kırdıkları zaman benim bir müdahale edesim geliyor. Belki kendisi de müdahale edecektir. Bak Tesla'yı görüyor musun?
Çıktı.
Yaramaz Tesla seni.
<laughs>
Hızımızı da artırdım yetmişe kadar. Hatta seksen yaptım. Şu anda sağa çok yakınız.
Bayağı yakınız. Sıkıntılı bir yerdeyiz bence. Gayet iyi kullanıyor. Ah, kaza olacaktı neredeyse.
Abi burada bir şeyler olacak gibi.
Bakalım, bak kendisi yavaşladı. Evet, gayet güzel yavaşladı. Güzeldi.
Başarılı abi.
Adaptif Cruise Control'de böyle dostlar. Şarjımıza da yüz yirmi altı kilometre kalmış. yüzde otuz üç kullanıyoruz şu anda. Neredeyse üçte bir. üç ile çarptığın zaman sen biraz hız yaptığın için biraz, eyvah, yan tarafı görüyor mu? O da hatalı zaten değil mi abi?
Evet abi.
Benim yanıma geldi.
Onu görmemiş olabilir bence abi.
Yok yok, bir şey olmadı. Şimdi frene bastım, iptal ettim arkadaşlar. Yeniden aldım. Arka tarafta oturan kişi için panoramik cam tavan inanılmaz heyecan verici. Yani diyorlar ki ya bu ne? Böyle bir şey olabilir mi? Cam tavan oldukça iddialı görünüyor. Karanlıkta ambiyans aydınlatma oldukça başarılı. Şu orta konsoldaki ekran gayet iyi. Bu arada bayağı bir müdahale ediyor direksiyona. Şimdi şuradan ben kapattım. Ciddi ciddi gerçekten bir insan hareketine yakın müdahalelerde bulunuyor arkadaşlar. Ses oldukça başarılı. Güzel bir sesi var. Size çalayım biraz. Defterli şarkısını dinleyelim üç saniye.
Ocağına düştüm defterli, gönlün sevmek ister mi? Daha demin esti bir kara ilacımı yok.
Ses de gayet güzeldi dostlar. Bu arada direksiyonda şuradaki kulakçıklardan rejenerasyonu ayarlayabiliyorsunuz. Azaltıp artırabiliyorsunuz. Bazıları içten yanmalı otomobil gibi kullanmak istiyor. Diyor ki hani ben ayağımı pedaldan çektiğimde aksın gitsin. Bazıları da diyor ki ben ayağımı pedaldan çektiğimde şarj olsun istiyor. Ben onlardanım. Sen hangisindensin?
Ben de aynı şekilde abi. Kendi durması daha iyi oluyor. Tek pedalla kullanmak bence daha mantıklı ve daha güzel abi yani.
Değil mi abi? Kesinlikle. Dostlar durum böyle. Bu arada batarya sekiz yıl garantili lityum iyon bir bataryası var. Ben beğendim abi. Gönül rahatlığıyla alınır bu otomobil.
Ben de alırım yani abi. Elektrikli araç olsa.
Sadece son bir karar olarak ben Hyundai Türkiye'den şeyi beklerim satın alacağım zaman. E, derim ki acaba bağlantılı hizmetler gelecek mi? O konuda da bir gelişme olursa yine bilgilendireceğim arkadaşlar. Şuradaki tuş takımı, sonrasındaki tasarım, kablosuz şarj. Mesela bak şu güzelliğe bak abi. Şunu tabii ben böyle kablolu bir şekilde koydum ama dik de koyabilirsin. Gayet güzel. Şurada Qi standardını destekleyen çok güzel bir ortam var. Kolunu buraya koy, kolunu buraya yasla. Abi ben çok beğendim. Hani beğenmedim, çok beğendim diyerek kapatıyoruz. Serdar, buradan halka vermek istediğim bir mesaj var. He? Ters bir güneşe denk geldik kral ya.
Evet abi. <laughs> Vermek istediğim bir mesaj. Abi şu anlık yok ya.
İstanbul trafiğinde diğer sürücülerden niye şikayet ediyorsun bir anlat bakayım.
Abi birbirimize karşı biraz saygılı olmalıyız yani şeyde sürüş zamanında.
En çok şikayet. Sana nasıl saygısızlık yapıyorlar abi?
Abi mesela girmeye çalıştım mı yol vermez hiçbiri.
Şu an geçtin abi.
Geçtim ama ben en sola gitmeye çalışıyorum yani, değil mi? Sinyali yakınca arkamdaki adam gaza basıyor.
Hızlanıyor abi direkt.
Ha.
Bu var zaten abi. Sonra kaynak abi. Çok kaynak yapıyorlar.
Kaynak kötü, evet, kaynak kötü. Kaynak sevmiyoruz. Saygı istiyoruz arkadaşlar. Serdar'ın bu söylediklerine lütfen dikkat edin. Peki o zaman abi veda ediyoruz. Dostlar, Hyundai ioniq beş yenilendi. Çok güzel oldu. Bak güzel oldu demiyorum. Çok güzel oldu. Hem tasarımı, hem teknolojisi, hem şarj teknolojileri. Koreliler bu konuda iyi. Hyundai'nin aslında bir yandan rakibi, bir yandan kardeşi hangi şirket? Kia.
Evet.
Kia da çok başarılı dostlar. Ben bu Korelileri elektrikli otomobillerde gayet başarılı görüyorum. Bakayım kim kaynak yapacak. Kim yapacak abi?
Abi şu sıra komple yapıyor.
Megane yap. Sufre, şu, şu sıra full kaynak değil mi abi? Yazıklar olsun.
Evet abi.
Hepsini ifşa edeceğim abi.
Bakın abi.
Bak. B M W, Audi, Volkswagen, Volkswagen, Trans. Trans yazmış ya. Trans, <laughs> Trans yazıyordu.
<laughs>
Trans dedim onlara. Bak nasıl bakıyor abi. Abi önüne bak abi. Arabaya bakıyor. Görüyor musun ya? Dostlar kendinize çok iyi bakın. Yorumlarınızı bekliyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Serdar'ı takip edebilirsiniz. Instagram'ını paylaşacağım. Ama Serdar hiçbir şey paylaşmıyor. Onu da söylemiş olayım. Hoşça kalın. Sağ ol abi.
Sağ ol abi.
Yapalım mı böyle video?
Olur abi.
O zaman yorum isteyeyim. Yorumlara göre. Ha?
Tamam abi. Yoruma göre devam ederiz abi.
Serdar'la beraber devam edelim mi arkadaşlar? Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.